Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugün sizlerle arkadaşlar burada görmüş olduğunuz güzel yatak örtüsünün motiflerinin birleştirilmesini, ip koparmadan birleştirmesini anlatacağım. Tabi daha öncesinde ben motif videosuyla da karşınıza geldim arkadaşlar. Eğer motifin nasıl yapıldığını merak ediyorsanız oynatma listelerimden motif yapımını görebilirsiniz. Daha sonrasında bugünkü videomda motifleri birleştirme videosu olacak. Bir sonraki videomda ise kenar uygulamasını göstereceğim arkadaşlar. Şu an örtümün tamamı bitmedi. Aşama aşama sizlere kaydediyorum. En son videomda ise tüm haliyle, bitmiş haliyle sizlerle olacağım inşallah. Ve o videomda ise ne kadar ip kullandım, hangi ipleri kullandım, marka olarak neler yaptım, nasıl, kaç adet motif yaptım gibi konuları da anlatan bir tanıtım videom da olacak. Dediğim gibi baştan başlayarak benimle bu örtüyü tamamen örebilirsiniz. Ben bugün yatak örtüsü formatında ördüm arkadaşlar. Tabi sizler bunu daha küçük diz battaniyesi yapabilirsiniz, kırlent yapabilirsiniz, TV battaniyesi. Birçok alanda değerlendirebileceğiniz çok güzel bir motif. Evet, bugün de ip koparmadan nasıl yapacağımızı sizlere anlatacağım. Evet, videomuza geçmeden önce arkadaşlar sizden ufacık da bir ricam olacak. Bu şekilde örgü eğitim videoları çekebilmem adına YouTube kanalıma abone olun lütfen. Abone olmak ücretsiz. Ayrıca paylaş butonuyla da videolarımı sevdiğiniz hobiseverlerle paylaşabilirsiniz. Sosyal medyalarınızda paylaşabilirsiniz. Yine trend aramalarda, YouTube trend aramalarda üst sıralarda yer alabilmem adına beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Bu benim için çok kıymetli. Yorumlarınızı da bekliyorum. Destekleriniz benim için dediğim gibi çok kıymetli. Çıkmış olduğum bu yolda ben de inşallah bu güzel örgü eğitim videolarıyla karşınızda olabileceğim. Evet, şimdi size yakından dilerseniz bir de motiflerimi göstereyim ve videomuza yavaş yavaş başlayalım. Evet, ben dediğim gibi bu motifi sizlere anlattım. Oldukça güzel bir koton ip kullandım arkadaşlar. Bugün ise buradaki birleşmeleri sizlere ip koparmadan yapma tekniğini anlatacağım. İnşallah kısmet olursa bir de kenar uygulaması anlatacağım. Çok güzel motiflerimiz. Evet, böyle güzel bir motifli örtü sizler de yapmak isterseniz videomuz başlasın ve Bismillah deyip örtümüze başlayalım.
Evet, ben şimdi battaniyemi karşıma aldım arkadaşlar ve motiflerimi birleştirmeyi sizlere göstereceğim. Beyaz iple birleştirme yapacağız. Kopartmadan, ip kesmeden. Tığ numaram ise motifimi örmüş olduğum 5 numara. Bu motifin yapılışını bir önceki videomda sizler için anlattım. Sıralamama göre griden devam etmem gerekiyor. Ve şu şekilde arkadaşlar, bunu karşıma aldım örtümü. Sağ taraftan başlıyorum, sola doğru birleştirerek sona kadar gidiyorum. Daha sonra ters dönüp bu tarafa doğru geleceğiz. Nasıl yapacağız? Bu motifi şu kısma birleştireceğiz ip koparmadan. Evet, bunu yapabilmem için hemen şu ipimi alıp başlıyorum. Yine koton ip kullandım. Dediğim gibi motif yapımı da kanalımda mevcut. Bir önceki videomda oynatma listemden de bulabilirsiniz. Evet, şimdi başlayalım. Evet, bismillah diyelim. Şuraya köşe noktasına 4 tane zincir çekiyorum. Zincirimden sonra buraya yarım bir köşe yapacağım. Şu şekilde. Yani şuradaki köşenin yarısını yapmış oldum. Yarısını yaptıktan sonra bir diğer kısma geçeceğim. Buralara ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Üstüne alıyorum. Yuvaya geçiyorum. İkili trabzan. Bunun yapımını dediğim gibi motif yaparken sizlere göstermiştim. Evet. Başa kadar gelmem lazım. Bu tabii ki benim ilk motifi birleştirirken ki yapmam gereken kural. Her sıra başında ilk motifi koyarken bu şekilde elimle önce şu kısma kadar örmem gerekiyor. Evet. Köşeye geldiğimde birleştirme işlemine başlayacağız. Evet, buraya yarım bir motifi yapacağım. Şimdi burada zincirimi çektim. Bakalım şöyle yarım bu kısma kadar yaptım. Bu bizim şöyle kenarımız olacak arkadaşlar. Şu kısmı yapmış oluyorum ben. Şimdi şuradan tutturarak şöyle devam edeceğim. Burada zincirimi yaptıktan sonra Bu motif bana bakacak. Temiz yüzü, bu da temiz yüzü. Şöyle karşılıklı getireceğiz. Şuradaki köşeye arkadaşlar. Köşeye gelecek. Buradan tığımı geçiriyorum. Şöyle alttan bunu buraya sabitledim. Bir zincirimi çektim ve burayı şu şekilde bu kısma, orta kısma, motifimin köşesine sabitledim. Üstüne alıyorum ve burayı tamamlıyorum. Köşe noktasının dönüşü tamamlıyorum. İkili trabzan yaparak. Evet. Bunu tamamladıktan sonra şimdi şöyle tutayım ki gözüksün istiyorum. Şu kısma sabitleyeceğiz burayı. Şu ara kısma sabitleyeceğiz. Bunun için yine şöyle karşılıklı getirip şöyle alttan gelecek. Ters yönden geldim. Buraya üstüne almadan sabitledim. Şöyle. Daha sonra buraya yine trabzanlarımı yapacağım şu kısma. Üstüne aldım. Buraya 3 tane trabzan yapacağım. Evet. 1 2 3. Kapattım. Şu kısma sabitleyeceğim şimdi. Onun için de şöyle karşıya getireceğim. Şu kısımdan sabitledim. Zincirimi çekelim. Evet, şöyle sizlere tutacağım. Buradan başladık. Köşeye geldik. Burada sabitledikten sonra bu şekilde sabitlemeye devam edeceğiz. Bir tane daha yapalım. Benim battaniyem oldukça büyük olduğu için biraz zorlanıyorum kamera karşısında ama oldukça kolay bir yöntem. Gerçekten büyük ebatlı ölçüde işler yapıyorsanız bu şekilde sabitleyip birleştirmek çok mantıklı ve kolay. Hem ip koparmakla uğraşmıyoruz. Evet, şimdi bir sonrakine. Bir sonrakine şöyle yan tutayım isterseniz. Gözüküyordur inşallah. Şöyle alttan geçiriyorum tığımı. Aldım. Sabitledim. Zincirimi çektim. Evet. Şimdi bunu nereye kadar yapacağız? Şu köşe noktasına kadar. Ben biraz ilerleteyim arkadaşlar. Buradaki püf noktasını da göstereyim sizlere. Şöyle yaparak devam edelim.
Evet, bu şekilde yaparak karşılıklı olacak şekilde şu kısma kadar geldik. Hep trabzanların karşısında kendi trabzanı mevcut. Şöyle tutacağım. Şurası da şöyle. Evet, şimdi şuraya geldik. Burada ne yapacağız? Şurada köşe oluşturacağız. Şu köşeyi şuradan göstereyim sizlere. Şimdi ben şu kısmı yapacağım arkadaşlar. Şurada bir yuvarlağımız oluşuyor köşe dönüşlerimizden ötürü. Şuraya kadar yaptım. Şimdi şu kısmı yapıp buraya birleştirip bir diğer kenara ineceğim. Bunu da nasıl yapıyorum? Burada zincirimi çekmiştim. Sabitledikten sonra üstüne aldım. Şu köşeye yine 3 kere ikili trabzanımı yapacağım. Evet, 3 tane oldu. Şimdi burada 2 zincir birleştireceğim için ve şu kısmı tersinden gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle şuradaki birleşim noktasına, tam ortaya birleşim noktasına üstüne almadan sabitledim. Şöyle tutayım sizlere gözüksün. Yine 1 2 zincir çektim. Şöyle de tutacağım. Evet, yaptıktan sonra yarım 2 tane zincir çektim. Şu orta noktaya sabitledim. 2 zincir çektim. Tekrar şimdi şuradan inişimizi yapacağız. 2 zincirden sonra şöyle şu kısmı diğer yarısını, köşenin diğer yarısını da yapalım. 3 tane oldu. Bir zincir ve şu kısma geçeceğiz. Ben şimdi yapayım. Sizlere tekrar tutacağım. Evet. Şöyle göstereceğim. Evet. Şimdi ben yaparak şu kısma kadar tekrar ineyim arkadaşlar. Şurası yapıldı. Evet, buradan başladık, ilerledik, sabitledik. Aşağı doğru ineceğiz. Şurada buluşalım. Evet, ben buradan başladım. Şu kısma kadar geldim. Şuradaki köşe noktasındaysa yarımı tekrar yaptım arkadaşlar. Şimdi benim burada motifim mavi gelecek. Ben şöyle ilerliyorum renk olarak. Şimdi mavi denk geldi. Sizler hangisini yapacaksanız motifinizi. Dediğim gibi bunu farklı motiflerle de uyarlayabilirsiniz. Yani farklı motiflerinizi de bu şekilde birleştirip yapabilirsiniz. Ya da bu motifi benden izleyip yaptıysanız şimdi devam edelim. Şöyle Burada zincirimi çekmiştim. Şu kısmı önce sabitleyeceğiz. Onun için de şöyle birleştirme yapacağız arkadaşlar. Ben şöyle örtümü tekrar şöyle çevireceğim. Evet, sizlerin görmesi için burada üstüne alacağım. Ve şu köşe noktasına herhangi bir köşeden yapalım. Köşe noktasına şöyle geliyorum. Üstüne almıştım. İki kere de çıkarttım. Şöyle. Şimdi burayı 3'e tamamlayacağım. Bir zincir. Bakın şöyle oldu. Ve bunu şu kısma tutturacağız şimdi. Sabitlememiz gerekiyor. İlk kısma şöyle buraya sabitleyeceğim. Şöyle göstereyim yine. Evet. Bu şekilde sabitledim. Üstüne alıyorum ve şu bir sonraki araya yine yapıyorum. 3 tane ikili trabzanımı, zincirimi çektim. Şimdi bir sonraki kısma şuraya alttan tığımı geçirdim. Üstüne almadan sabitledim. Bu şekilde. Bunu ne kadar devam ettireceğiz? Aynı işlemi yaparak şuraya kadar gelelim arkadaşlar. Videomuz fazla uzamasın. Karşılıklı yaparak ilerleyelim. Evet, ben şuraya kadar yaptım. Buradaki köşe noktasına da yarım olanı yaptım. Şimdi burada iki zincirimi çekeceğim. Ve şuradaki köşeye tekrar şöyle döndüreceğim sizlere ki daha yakından görebilirsiniz. Şöyle alttan batıyorum. Tam yine orta noktaya, birleşim noktasına battım. Burada iki zincirimi çekiyorum. Köşe olduğu için şöyle. Şimdi şurayı tamamlayacağız. Üstüne alıyorum ve buraya 3 tane ikili trabzanımı tekrar yapıyorum. Zincirimi çektim. Biliyorsunuz bu bizim ilk motifimizdi. Biz buradan başladık. Şuradan birleştirmemizi yaptık karşı motifine, aşağı indik. Fakat bu bizim ikinci motifimizde. Burada birleştirme yaptık. Şuraya da birleştirme yapacağız. Tekrar aşağı ineceğiz. Yani şimdi şuraya birleştireceğiz. Bunu hem buna hem şu kısma birleştirmiş olduk. O yüzden şimdi şu kısma birleştirmeyi yapacağız. Burada yaptıktan sonra köşedeki ikinci kısmı şu kısma, şuradaki ilk yuvaya şöyle tutacağım size. Şu kısma birleştireceğiz.
Burayı birleştirdikten sonra köşemiz artık oluştu. Ne yapıyoruz? Tekrar aynı mantıkla devam edeceğiz. 3 tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Zincirimizi çekip şu karşıdakine yine şuradan alttan sabitleyeceğiz. Zincirimizi çekip tekrar devam edeceğiz. Ve şu köşeye kadar yapalım arkadaşlar. Orada tekrar buluşalım. Evet, şu kısma kadar yaptım. Burada tekrar şu köşe noktasıyla birleştirmek için sona kadar geldim. Burada iki zincirimle tekrar yine köşedeki kısma sabitledikten sonra şöyle tutacağım yine. Şu köşemize geçişimizi yapacağız. Bundan sonrasını göstermeme gerek yok. Motifleri nasıl birleştireceğimizi anlatmış oldum. Hemen kısacık bir tarifle göstereyim. Daha sonra şu aşağı kısma kadar ineceğiz arkadaşlar. Ve şurada yapmış olduğumuz işlemin aynısını buraya uygulayacağız. Bir sonraki rengimizi getireceğiz. Birbirine sabitleyeceğiz. Videoyu başa da alabilirsiniz. Buradan aynı işlemle devam edeceğiz. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar gideceğiz. Sıra sonunda ben bütün motiflerimi şu şekilde sona kadar birleştireyim arkadaşlar. Şuradaki en sondaki püf noktasını da yine sizlere göstermek istiyorum. Evet, motiflerimi yaparak sona kadar geldim. Son motifimi de birleştireceğim şuradan. En sonuncuyu yapıyorum. Şu köşeye de geldikten sonra burada bir tane yine yarım yaptım. Ve bunu da bir üst sıradaki şu kısma birleştireceğiz. Onu da hemen yapalım. Şöyle birleştiriyorum. Şu şekilde. Şimdi buradan yine iki zincirimi çekip köşedeki ikinci üçlü trabzanımı yapıyorum. Evet, bunu da bu şekilde bu köşemizde dönmüş olduk. Şimdi yine aralara üçlü trabzan yaparak devam edelim. Şuradan şu kısma kadar gelelim. Ben buradaki püf noktasında yine göstermek istiyorum. Evet, bu şu kısmı yaptık. Buraya geldik. Burada yine köşe dönüş şeklinde yaptık ve ilerledik. Şimdi şu kısmı yapacağız. Bunun için böyle örtümü çevirmek zorundayım. Şöyle.
Şuradaki geçiş kısmını sizlere göstermek istiyorum. Sona kadar geldik. Şimdi şuradaki köşe noktası motifimizin. Burada tek kanadı vardı. Şimdi şuraya da 3 taneye yapacağız arkadaşlar. 3 tane olduktan sonra 2 zincirimi çekiyorum. Şu kısma, aradaki tam birleşim noktasına üstüne almadan batıyorum. Evet, şurada dönüşümü yapmış oldum. 2 zincir çekip şimdi buraya 3 kere ikili trabzanımı yapıyorum. Ve bu şekilde battaniyemin ilk motifine kadar devam ediyorum. Aynı yöntemle. Buradaki geçişleri de göstermiş oldum. Evet, bu sırayı da sona kadar bu kısımları aynı olacak şekilde burada gösterdiğim şekilde yapalım ve en sonunda tekrar buluşalım. Evet, ben son kısma kadar yaptım. Şu köşeye kadar geldim. Burası bizim ilk başta başladığımız kısımda arkadaşlar. Sona geldim. Şurada da yine size göstermek istiyorum. İki zincirimi çekip şuradaki zincirin üstüne bunu sabitleyeceğim. Şöyle biraz zorlandım çıkartmakta. Evet. Şöyle kaydıralım. Evet. Burada ipimizi keseceğiz. Her sırada, her motif bittiği sırada ipimizi burada keseceğiz. Bir sonrakini tekrar buradaki gibi aynı motifimizi alacağız. Yeni motifimizi başlayacağız. Aynı işlemleri yapacağız. Buraya geleceğiz. Bir alt sıradaki motif oluşturduktan sonra ipimizi keseceğiz. Yani ip kesmek sadece bu bitiş kısmında olacak. Buradan başlayıp bitirip keseceğiz. Bir alt sıraya aynı işlemi tekrarlayarak devam edeceğiz. Ben burada ipimi kesmeyeceğim. Çünkü benim battaniyem bitti. Kenar uygulamasını yapacağım. İpimi kesmeden en son motifimi yapmış oldum, bitirdim. Sizler de bu şekilde yaparsanız burada ipinizi kesmeyeceksiniz bitirdiğinizde. En son kenar uygulamasını da bir sonraki videomda anlatacağım. Buradan kenar uygulamasını göstereceğim. Peki bir detay daha göstermek istiyorum. Şimdi biz en son motif sırasını anlattık. Burada nasıl alt alta motifleri birleştireceğimizi anlattık. Ama ilk başlarken, yani ben ilk defa ilk motifimi elime alıp bu battaniyeye başlayacak olsaydım, ben tabii hızlı olması adına Bu şekilde hemen son sırayla başladım. İlk sırayla başlayacak olsaydım nasıl yapmam gerekiyordu? Bu benim ilk başladığım sıra arkadaşlar. Burayı nasıl başladım? Bir diğerinde biliyorsunuz şuradan başladık ve diğerine tutturmaya, yani bir üst sıraya tutturmaya başladık. Ama biz burada bir üst sıraya tutturmamız gerekmiyor. Bu bizim ilk motifimiz, birinci motifimiz. Şuradan başlıyoruz. Burada köşe dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Daha sonrasında burayı bu şekilde üstüne bir yere birleştirmeden, başka bir motife birleştirmeden yapıyoruz. Aşağı iniyoruz. Diğer motifimizi alıp onu birleştiriyoruz ve ilerliyoruz. İlk sıramız, birinci motifimiz, ikinci motifimiz bu şekilde yan yana motifleri yapıyoruz. Daha sonra alt kısımdakileri birleştirmeye başlıyoruz. Ben size en sondakini anlatmış oldum. Yani ilk başlarken öyle başlıyoruz. En son diğer sıralar ve son sıralar da bu şekilde ilerliyoruz. Umarım anlatabilmişimdir, memnun kalmışsınızdır. Evet, bir sonraki videomda kenar uygulamasını da nasıl yaptığımın tüm detay ve püf noktalarıyla karşınızda olacağım. Oynatma listeme ekleyeceğim arkadaşlar. Açıklama kısmında da mevcut olacak videolarım. Daha sonra ne kadar ip kullandığım hakkında da bir tanıtım videosu da hazırlamayı düşünüyorum. Ölçülerimi, motif adetlerini, her konu hakkında bilgiler vereceğim bir video da olacak inşallah. Evet, beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Abone olmak ücretsiz. YouTube kanalıma abone olun. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Elinize kolunuza sağlık diyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.